Ama çok şeker çekti. Yıkmak da vardır. Alayım. Vav, bunda şekerleri varmış. Annem de iş yapıyor, hemen yiyeyim. Açayım da yiyeyim. <laughs> Hmm, elmalı şeker. Hı hı.
Hulusi ne yapıyor? Hiç sesi çıkmıyor. Hulusi. Neredesin? Hulusi. Hulusi. Ah burada mısın anneciğim? Neden ses vermiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim burada? Oturuyor musun? Aferin sana. Yaramazlık yapmıyorsun. Bakıyorum da. İyi bakalım otur. Benim işim var, tamam mı?
Aa, aa!
Ne oldu Hulusi?
Saçıma şeker yap.
Ne şekeri? Anneciğim mutfaktan şeker mi aldın yoksa? Hii, İnanmıyorum sana. Anneciğim ne yaptın ya? Nasıl çıkacak bu Hulusi?
Aa!
Ay, çıkmıyor anneciğim. Ay ne yapacağız Hulusi? Hulusi anneciğim çıkmıyor. Hulusi şeker yapışmış anneciğim. Böyle gizli gizli iş yaparsan. Anneciğim ya nasıl yaptın, çıkmıyor da. Ne yapalım? Saçını kesmek zorundayız. Yoksa çıkmaz bu. Tamam mı? Ben makas getiriyorum. Geliyorum anneciğim. Makası getiriyorum. Getir bakalım. Böyle yaramazlık yaparsan olacağı o anneciğim. Ay çıkart, çıkart anneciğim.
Aa!
Çek, çek. Ah, tamam. Çıktı anneciğim. Getir bakalım.
Yapışık olmuş.
Anneciğim bak ne yaptın gördün mü? Saçını da batırdın. Banyo yapmamız lazım. Tamam mı? Ver bakalım şekeri. Ver anneciğim. He, ne oldu? Çok mu acıyor? Bak bakalım bana. Çok mu acıyor anneciğim? Çıkarttık ama. Makasla kestik gördün mü?
Anne çok acıyor.
Tamam gel. Hadi banyoya girelim o zaman. Gel. Gel anneciğim. Bu şekeri de yıkayalım mı atalım mı? Ay Hulusi. Yaramazdan sonucu. Hadi bakalım banyoya. Hadi geç. Geç, nereye gidiyorsun? Al bakalım şekerini de yıkayalım. Tut.
Anne.
Gel. Geç yıkayalım geç. Tamam anneciğim. Sen yapıştırdın ağlıyorsun. Getir bakalım dön arkanı. Dön. Dön. Ya niye ağlıyorsun anneciğim?
Heyecan var. Banyoya mı girelim? Ha? Banyo. İyi hadi banyoya girelim. Kapat suyu. Kapat suyu. Hadi gel banyoya girelim o zaman.
Çok acıyor.
Geç. Hadi geç banyoya geç. Geç. Hadi yıkayalım seni. Banyo yapalım. Hadi bak. Çocuklar.
Efendim.
Bakın elimde ne var?
Jelibon.
Gelin bakalım yanıma. Neye benziyor bu?
Solucan. Solucana benziyor, çok uzunlar.
Evet bakın rengarenk.
Evet.
Alın bakalım.
Evet.
Hadi oturun da yiyin, tamam mı güzelce?
Çok güzel.
Hadi ben gidiyorum.
O benim. O benim. Ya bu da benim ya. Bu benim. Ya bu benim. Hayır bu benim. Ya bu benim. Hayır bu. Ya benim. Bu benim. Ya benim ya. Benim. Ya benim. Benim diyor. Benim. Benim. Ya benim. Benim. Ya benim. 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 Ya benim. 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 Ana. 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 Ne olmuş bize? Jelibon yapışmış. Annemizi çağıralım. Anne. Anne. Anne.
Ne oldu?
Anne yüzümüze solucan jelibon yapıştı.
Aa çocuklar, yüzünüze ne oldu böyle? Ay inanmıyorum size Hulusi. Hulusi'nin her tarafına yapışmış. Fatma, Fatma'nınkine de yapışmış. Aa bıyık olmuş. Bak alnına yapışmış, yanaklarınıza yapışmış. Ne oldu size ya çocuklar? Kavga mı ettiniz yoksa? Bir tane kalmış. Neden bakın, kalkın ayağa bakayım. Neden kavga ettiniz, doğru düzgün yemediniz? Söyleyin bakayım bana.
Ya anne yemedik.
Şu halinize bakın, çok komik olmuşsunuz ama biliyor musunuz? <laughs> Hadi bakalım Hulusi sen çıkar ilk önce.
Çıkartalım mı? Ee, çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Aa dur ben çekeyim annem, dur. Oo çıktı. Sarı kırmızı çıktı.
Aha.
Yeşil sarı da çıktı. Sarı mavi de çıkar. Çek annem.
Çıkmıyor. Anne ben de çıkarttım.
O da çıktı. Al bakalım. Fatma sen de çıkar.
Çıkartamıyorum.
Ay bıyığına da yapışmış. Ah sizi yaramazlar ah.
Oh.
Dur yardım edeyim ben sana. Ay yaramaz seni. Bunu da çıkaralım. Sarı kırmızı. Tamam, çıktı hepsi. Aslı yaramazlar ya. Görüyor musunuz ne yaptığınızı? Ben size paylaştırayım, tamam mı? Kavga etmek yok. Hadi bakalım.
Mavi bana mavi.
Fatma'ya yeşil sarı. Hulusi'ye mavi sarı.
Mavi. Ya mavi.
Fatma sana ne gelsin? Ne istiyorsun?
Mavi. Mavi.
Mavi sarı. Al bakalım. Solucanları görüyor musunuz ya? Ay! <laughs> Yeşil sarı da Hulusi'nin.
O da benim.
Al bakalım Fatma, yeşil sarı senin.
Evet.
Bakalım bakalım hangisini istiyorsun Hulusi?
Bu.
Sarı kırmızı. Al bakalım, bu da senin. Hulusi al bakalım. Bu da benim olsun mu?
Evet.
Evet, bu da benim oldu. Hadi afiyet olsun size.
Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Size afiyet olsun. Tamam mı? Ben de gidiyorum.
Bye bye. Bye bye.
Hadi bakalım. Bay bay.